Arkadaşlar selamünaleyküm. Ne olursa olsun, başımıza ne gelirse gelsin, İster siyasi, ister ticari, ister askeri, ne gelirse gelsin. Yeter ki Türkiye son yıllarda dünyada yaşanan değişim rüzgarlarından kendisine bir pay çıkarmasın ve sürekli bizim ekonomik baskımız altında kalsın istiyorlar. İlginç bir giriş oldu değil mi? Ancak bunları biliyorsunuz da bu sefer bunu söyleyenler kimler, bunu merak ediyorsunuz eminim. O halde merakımızı giderelim ve bakalım bu sefer Derin Mevzu sizler için nasıl bir konu yakalamış görelim. Sevgili dostlar, İngilizlerin son dönemde çok sessiz olduğunun farkındasınız değil mi? Sessizler ancak bu işe yaramayan kukla liderlerinden kaynaklanıyor, bu son liderleri gibi. Aksi takdirde uzun bacaklı İngilizlerin emperyalist, işgalci ve hırsız ideolojileri yeryüzünde son sürat devam ediyor sevgili dostlar. ABD'nin uçak gemilerinin ardından Doğu Akdeniz'de hızlıca askeri gemilerini onlar göndermişlerdi biliyorsunuz. Ve geçtiğimiz gün bir baktık, onlarca yıldır Türkiye'de 1912 yılından beri akaryakıt istasyonları bulunan İngiliz British Petrol'ün yani BP'nin Hollanda merkezli Vitol ve Avusturya merkezli ÖMF şirketlerinin yönetiminde olduğu Petrol Ofisi grubuna isim hakkı hariç komple satıldığı ortaya çıktı haberlerde. Anlaşma 2024 yılında Rekabet Kurumu onay verdiği takdirde yapılacakmış sevgili dostlar. Bu Vitol grubuyla ilgili bir detayı vereyim size. Daha sonra asıl meseleye geleceğim. Bu Vitol grubu ABD 2003 yılında Irak'ı ikinci kez işgal ettikten sonra 2003 yılında Irak'la enerji anlaşması yapan ilk şirket ve Irak'ta bütün iş Irak İngiltere İş Konseyi adı altında bu şirket üzerinden dönüyor sevgili dostlar. Şimdi Basra'dan gelen yeni proje Türkiye'ye girecek. İsrail gaz meselesinde Akdeniz'de sıkışmış durumda ve günün sonunda bakıyorsunuz enerjiye hasret ellerini açmış bekleyen bir Avrupa var karşımızda. Ancak Türkiye bu olaylar yaşanırken kendi başına hareket ediyor ve artık bizim sözümüzü dinlemiyor diyorlar ya hani. İşte bu sebeple yeni dünya düzeninde enerji planları yapılırken bizim bu bağımsız tavrımız birilerinin hoşuna gitmiyor haliyle sevgili dostlar. Şimdi çok uzun bir makale var ancak ben bunu sizin için kısaltacağım. Hiç şaşırmayacağımız şekilde bu makale İngiltere merkezli Avrupa Birliği muhabiri isimli bir sitede yayınlandı bakın. Ve Türkiye'nin gaz merkezi olması meselesine İngilizler fena halde kafayı takmış durumdalar.
Şimdi size çok şaşıracağınız bir bilgi daha vermek istiyorum bakın. Biz şimdi Rusya'dan gelen gazı boru hatlarıyla Avrupa'ya satarız satmaya da Rusya'dan gaz almak isteyen diğer ülkelere de haliyle LNG yani sıvılaştırılmış gaz satmak zorundayız değil mi? O zaman biz bir gaz sıvılaştırma tesisi kurmamız gerekiyor. Ve işe bakın ki bu Irak'ta İngilizlerin himaye ettiği Hollandalı Vitol şirketi dünyada LNG ticaretinde gerçekten hatırı sayılır ve sözü geçen bir şirket, tesadüfe bakın ki. Neyse bu da bir tesadüf diyelim ve biz makaleye gelelim şimdi. Kafaya ilk nereyi taktılar sizce? Bulgaristan'ın Burgaz Gaz ve bizim BOTAŞ'ın Ocak ayında yaptığı gaz anlaşmasını hatırlıyorsunuz değil mi? Oradan vuruyorlar işte şu anda. Başlık şu: bu anlaşma Avrupa Birliği için kötü, Bulgaristan için ise yıkıcı olabilecek bir anlaşma demişler. Ama makalenin içeriğinde Avrupa'yı ya da Bulgaristan'ı düşündükleri yok sevgili dostlar. İş dönüp dolaşıp yine bize patlıyor. Hem de bakın nasıl. Bulgaristan'ın yeni başbakanı çarşamba günü Strasbourg'da Avrupalı liderlere bir sunumda bulunacak. Bulgar Başbakan Avrupa'nın karşı karşıya olduğu zorluklar ve geleceği hakkındaki görüşlerini açıklayacak. Makaleyi yazan malum eski İrlanda'nın eski Avrupa İşleri ve Çevre Bakanı Dick Roche sevgili dostlar. Bulgaristan'ın Türkiye ile yaptığı bu anlaşma Avrupa Birliği'nin enerji güvenliğini tehlikeye atıyor diyerek konuya girmiş Roche. Avrupa Birliği'nin doğrudan müdahil olmadığı bu anlaşma sadece Türkiye ve Rusya'nın işine yarıyor. Bu anlaşma Rus gazı için Avrupa'ya bir kapı açıyor. Avrupa ülkelerinin ilkelerini ayaklar altına alıyor ve Avrupa'nın enerji egemenliğini önemli ölçüde engelliyor diyor devamında. Biz hemen buraya bir parantez açalım bakın. Çünkü burası önemli. ABD'li şirketlerin geçtiğimiz aylarda İran'a şu anda her alanda ambargo uyguladıkları halde kendileri yapıyor tabii bunu. İran tesislerinden ABD'li bir şirketin petrol alırken Basra Körfezi'nde yakalandığını burada biz haber yapmıştık hatırlarsanız. Ayrıca şu an Rusya'dan dolaylı yollardan LNG ticareti yapanlar böyle ikiyüzlülüklerinde boğuldukları bir ortamda çıkıp Türkiye Bulgaristan'a gaz satarsa bu bizim ilkelerimize aykırı diyebiliyorlar bu ilkesizler sevgili dostlar. Devam edelim makaleye şimdi. Türkiye ve Bulgaristan'ın her iki bakanı da bu anlaşmanın Avrupa'nın gaz güvenliğine katkısı olacağını söylese de gazın kaynağı hakkında bilgi vermekten kaçındı. Bulgaristan ülkesine girecek gazın kaynağını kontrol edemeyecek. Dolaylı yoldan Rusya'dan gaz ticareti yapmış olacak diyor makalenin devamında. Rus lider Putin 2022'de Türkiye'yi Rus gaz merkezi yapacağını açıkladı ve hatta bu konuda derhal hazırlıklara başlanması için talimat vermişti deniyor.
Türk yetkililerin yaptığı açıklamalarda Kuzey Akım 1 ve 2'nin artık güvenilmez olduğu için Rusya'nın gazı Türk hatlarına aktarmak istediği ise açıktı. Bu hamle Rusya için Rus gazını tekrar Avrupa için bir marka yapmanın yanı sıra Avrupa'nın 2027'den sonra Rus fosil yakıtlarından vazgeçme planını baltalamak için bulunmuş mükemmel bir yoldur diyor. Türkiye'de kurulacak bu gaz merkezi adeta bir çamaşırhane olacak diyor bakın. Ve Rusya'dan gelen gazı diğer ülkelerden gelen gazla karıştırarak Türk gazı etiketiyle Avrupa'ya pazarlayacaklar. Türkiye burada önemli bir yararlanıcı olacak. Daha fazla iş ve daha fazla potansiyel kar elde edecek diyor makalede. Adamların korkularını görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Kendileri sütün kaymağını yerken, çalıp çırparken sorun yok. Tüm endişeleri Türkiye bu sistemden fayda sağlayacak diye nasıl da kuduruyorlar. Bakın buraya dikkat edin şimdi. Diyor ki bu yeni merkez Türkiye'ye finansal faydalarını sağlaması yanı sıra Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde önemli bir kaldıraç olacaktır bu merkez. Türkiye gaz merkezi sayesinde Avrupa'nın önemli bir gaz tedarikçisi konumuna gelecek diyor. Adamlar Irak'tan petrol çalarken sıkıntı yok, Suudilerin tepesine binerken sıkıntı yok, Avrasya gazı için Fransa üzerinden Ermenistan'ı sahaya sürerken sıkıntı yok. Türkiye bu sayede bizi enerji tehdidiyle yola getirir diye korkuyorlar, görüyorsunuz değil mi? Bu korkuları istemeseler de kesinlikle gerçekleşecek, hiç merak etmesinler. Bakın şimdi iş olmasın diye neler diyorlar daha. Bu anlaşma esasında Bulgaristan'a sınırlı fayda sağlamanın yanı sıra ülkeye pahalıya da mal olacak bir anlaşma. Anlaşma Bulgaristan'a rezerv yapma imkanı tanımıyor. Bu da Türklerin elini güçlendiriyor. Bulgaristan rezerv yapamadığı halde yıllık 1.85 milyar metreküp gaz akışı yapmış sayılarak BOTAŞ'a garanti ödeme olarak 2 milyar euro ödemek zorunda. Anlaşma Türk BOTAŞ'ın Bulgar boru hatlarına erişimine de izin veriyor. Yani BOTAŞ Bulgaristan'da ve çevre ülkelerde tüketicilere gaz satma olanağını elde edecek. Bu Bulgaristan'ın anlaşmayla Türklere verdiği bir tavizdir. Bu Avrupa Türk Devleti'nin son aylarda attığı adımlardan sonra bize fırsatçı diyordu değil mi sevgili dostlar? Bunlar bize, uyanan devletimize ve milletimize fırsatçı demeye devam etsinler. Biz makaleye devam edelim sevgili dostlar. Şimdi Avrupa Birliği Komisyonu bu anlaşmanın Avrupa Birliği'nin rekabet ilkeleriyle çelişip çelişmediğini araştırma çağrısı yaptı. 6 Haziran'da göreve başlayan yeni Bulgar hükümeti de ciddi endişelerini paylaşıyor. Ve yeni Bulgar hükümeti Ağustos ayında anlaşmanın detaylarının araştırıldığını açıklaması yapmıştı.
Ayrıca Bulgar yönetimi Rus gazına megawatt saat başına 10 avroluk bir vergi zammı yaptı. Bu yeni vergi kullanıcıları Gazprom'dan başka alıcılar bulmaya itecek ve Rus gazına Avrupa'nın ilkeleri doğrultusunda ambargo uygulanmış olacak. Ancak Türkiye çamaşırhanesinden gelecek bu gaz, gazın menşei üzerinde fikir sahibi olmakta zorluk çıkaracak. Bu Avrupa'nın bu planını boşa çıkarabilir diyor makalede. Şimdi buraya dikkat edin bakın, filmin sonu ve ağızlarındaki baklayı çıkarıyorlar buradan sonra. Bu anlaşma Bulgaristan'ın Avrupa kırmızı çizgisini aşıp aşmadığı belli değil bu anlaşmada. Kesin olan şu ki bu anlaşma Rusya'ya açık bir destek ve Türkiye'ye Avrupa Birliği politikalarını etkileme gücü verecek. Ayrıca bu anlaşma ile Türkiye Avrupa Birliği'nin ilkelerini küçümsemiş olacak diyor makalenin sonunda. Görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? İngilizlerin el attığı yerden hayır gelmez diyoruz ya sürekli. British Petrol'ü Hollanda ve Avusturyalı ortaklarına sattığı bir ortamda Akdeniz'e ABD ile beraber gönderdikleri savaş gemileriyle Türkiye'yi ekarte edecek nasıl bir Doğu Akdeniz gazı planı güttüklerini açıkça ortaya koyuyorlar bu yaptıklarıyla. Bilmedikleri, ısrarla anlamak istemedikleri ve asla kabullenemedikleri gerçek ise şu bakın. Bundan sonra Avrupa'ya gidecek olan gazın kimden gelip nereye, nasıl, ne kadar ve hangi fiyatla gideceğini bu coğrafyanın gerçek sahibi olan Türkler belirleyecek artık vesselam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız videolarımıza beğeni bırakabilir, yorum yapabilir ve paylaşabilirsiniz. Ayrıca değilseniz kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.